Paradise Yazılım kanalından hepinize merhaba. Bu videomda Windows on bir işletim sisteminde görev çubuğundaki masaüstüne dön butonunu nasıl ekleyebiliriz sizlerle paylaşıyor olacağım. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, Windows onda varsayılan olarak görev çubuğunda açık olan fakat Windows on birde olmayan bir özellik bu. Örneğin bir sürü pencere açık. Bilgisayarımızda şu şekilde örnek olarak açıyorum. Windows onda bildiğiniz gibi bütün pencereleri aşağıya almak için, masa üstüne dönmek için sağ alttaki görev çubuğunun saatin de yanında sağda boşluk bir buton vardı. Bu butona bastığımızda masa üstüne otomatik olarak dönüyorduk. Bunun bir kısa yolu mevcut, bilmeyenleriniz olabilir. Kısa yolda başlamak istiyorum. İlk olarak Windows tuşuna basılı tutarak daha sonrasında D tuşuna basıyoruz. Yani Windows D yaparak bu şekilde direkt olarak masa üstüne dönebiliyoruz. Kısa yol kullanmak istemiyorum. Benim elim sağ alta alıştı. Direkt olarak oraya tıklıyorum diyorsanız hemen o ayarı da sizlerle paylaşayım. Aşağıda görev çubuğuna sağ tıklıyoruz. Görev çubuğu ayarları diyoruz. Daha sonrasında görev çubuğu davranışlarına bir kez tıklayıp masaüstünü göstermek için görev çubuğunun en uzak köşesini seçin. Tikini işaretli aktif hale getiriyoruz ve yapacağımız işlem bu kadardı. Hemen deneyelim. Yine şöyle Google Chrome sayfasını açıyorum ve sağ altta şuradaki Copilot'un da sağına, yani neredeyse mouse imlecinin gözükmeyen kısmına bir kez tıkladığımda şu şekilde masa üstüne ve pencerelere ulaşabiliyoruz. Windows D ve bu şekilde görev çubuğundaki butonla masa üstüne kolayca dönebilirsiniz. Bu videoluk anlatacaklarım bu kadar. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.